Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi iki videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere Türkiye Süper Ligi'nin en kötü takımıyla İngiltere Premier Lig'in en kötü takımlarına yer değiştirdik ve nasıl bir sonuç olacağını on sezon boyunca incelemeye çalıştık. Video detaylarına az sonra geçiyorum. Geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatıyorum. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açarsanız sevinirim diyelim ve hızlı bir şekilde videomuza geçelim dostlarım. Evet dostlar, videoya yeniden hoş geldiniz. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihindeyiz. Ee, Süper Lig'in en kötü takımı derken şöyle itibar puanı olarak en kötü takımı Altay. Süper Lig'in en kötü takımı değil arkadaşlar. İtibar puanı olarak en kötü takımı. Brentford'da İngiltere Premier Lig'in en kötü takımı değil ama itibar olarak F M iki bin yirmi ikideki en kötü takım. Yani burada yanlış anlaşılmalara mahal vermeyelim. Altay'ı çok seviyoruz ve Brentford'u da çok seviyoruz. Tabii takılacak olan varsa buna. Ee, böyle bir durum yok. Ondan dolayı böyle bir tercih yapmak durumundaydım. Çaykur Rizespor'u da koyabilirdim ama itibar puanı olarak daha yüksek olduğu için Rize'yi koymadım. Altay'ı koydum. Geçen sene Hatay'da olduğu gibi Hatay'da da çok kızmıştınız bana. Bu sene Altay mağdurumuz oldu. Şöyle İngiltere Premier Ligi göstereyim. Altay'ın İngiltere Premier Ligi'nin en tepesinde olduğunu ve sezon öncesi bakışta küme düşmesine, e, büyük bir oran verilmiş Altay'ın. Şöyle lig popülerliğine geldiğimizde Türkiye Süper Ligi'ni bulalım ve Brentford takımının burada yer aldığını görüntülüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir detay da ekledim oyuna, onu da belirteyim. Brentford takımını İzmir takımı, e, Altay takımını da Londra takımı olarak değiştirdim. Çünkü deplasman süreleri çok fazla uzayacaktı ve çok sıkıntılar çıkacaktı. Bunun da detayını sizlerle paylaşmak istiyorum dostlarım. Ayrıca geri geldiğimizde sezon öncesi bakışta Brentford'da, e, sezonu beşinci olarak tamamlaması bekleniyor arkadaşlar. Bu da ayrıca bir detay. Şimdi hemen bir beş sezon sonrasına gidelim. Bakalım beş sezon boyunca Brentford ve Altay neler yapmış, bunları inceleyelim. Sonra devam edeceğiz. Evet dostlar, devam ediyoruz. otuz bir Mayıs iki bin yirmi altı. İlk sezonu görüntülediğimde Brentford takımının ligi altmış dört puanla beşinci sırada bitirdiğini, Beşiktaş'ın şampiyonluğu, Galatasaray, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon ve Fenerbahçe sıralamasının beşinci sırasında yer aldığını görüyorum. Ardındaki sezona baktığımızda yine Beşiktaş'ın şampiyonluğu var. Brentford bu sezon sezonu e, onuncu sırada bitirebilmişler. Burada da elli dokuz puan toplayarak, pardon elli altı puan toplayarak sezonu onuncu sırada bitiriyorlar. dördüncü sezon, üçüncü sezona geldiğimizde Brentford yine beşinci oluyor. Bu sırada altmış sekiz puan topluyorlar. Trabzon yüz puan topluyor. Beşiktaş doksan altı, e, Galatasaray seksen iki ve Fenerbahçe'nin de seksen bir puan topladığını görüyorum. Brentford altmış sekizde beşinci sırada. Ardındaki sezon, yani dördüncü sezon toplamda yine aynı sıralamalar var ve Brentford buralarda yer alıyor. Şimdiki sezona baktığımızda da yine beşinci sırada bir Brentford gerçeği görüyoruz. Brentford'un şöyle bir transfer geçmişlerine bakalım. Kimler gelmiş, kimler gitmiş. Çünkü Türk oyuncu oynatma zorunluluğu var diyecektim ki yabancı sınırını kaldırdığım aklıma geldi. Yabancı sınırını kaldırdım Brentford zorlanmasın diye. İlk sezona baktığımızda Appelkamp, onun dışında Osorio ve Tyler takımdan ayrılmış, takıma katılmış özür dilerim. Danny Motta da takıma katılanlardan. Sattıkları isimlerde Janelt, Fosu ve Jansson takımdan ayrılan oyuncular arasında olmuş. İkinci sezona geldiğimizde on üç nokta yetmiş beş milyon euro harcıyorlar. Mancuello ve Çerberko takıma katılmış. Sattıkları oyuncularda Bidstrup ve Racic en tepede yer alıyor. Kiralık olarak gitmişler. Christopher Ayer en değerli giden oyuncu. Üçüncü sezonda çok büyük bir hareket yok. Sattıkları oyuncularda üç milyon euroluk bir hareketlilik var. Dördüncü sezonda transfer yapmayı başaramamışlar. Beşinci sezonda seksen yedi milyon euro harcıyorlar. Burada en tepede olan oyuncu Sebastian Casares, e, Adarmola, e, Tavares ve Kartsev takıma katılan pahalı oyuncular. Sattıkları isimlerde seksen üç milyon euroluk oyuncu var. Ivan Toney'i otuz yedi milyon euroya Sheffield'a, Halil Dervişoğlu'nu da Watford'a satıyorlar bu dönemde. Halil Dervişoğlu'nun gitmesi enteresan bir karar aslında. Şöyle fikstür olarak bakalım beş sezonda Brentford neler yapıyor. Hemen ilk sezonda tabii bir hareketlilik olmasını beklemiyoruz. İkinci sezonda Avrupa ikinci Kupası C grubundalar. Gruptan çıkıyorlar. Çeyrek finalde Chelsea onları eliyor. Ardından e, üçüncü sezona geçtiğimizde üçüncü sezonda Avrupa Kupalarında yer alamıyorlar. dördüncü sezonda Avrupa ikinci Kupası E grubunda yer alıyorlar. Gruptan da çıkmayı başarıyorlar. Yarı finale kadar geliyorlar. Yarı finalde Atletico Bilbao onları eliyor. Ve son sezonda Avrupa ikinci Kupası G grubunda yer alıyorlar. Gruptan çıkmayı başaramıyorlar. Maalesef görüntülü o yönde üç puan toplayabiliyor Brentford bu dönemde. Şöyle bir geri geleceğim hemen. Türkiye Süper Ligi'nin de dünya sıralamasında sekizinci sıraya kadar yükseldiğini görüyorum. Bu dönemde iki Beşiktaş, iki Trabzon ve bir Galatasaray şampiyonluğu var. beş sezonluk dönemde iyi bir yükselişi var Türk futbolunun. Onları da en sonunda inceleriz ve Altay'a bakmak istiyorum. Altay neler yapmış onu da görüntüleyelim hemen bitirmeden ilk partını. Altay'ın Sky Bet Championship'te on sekizinci sırada yer aldığını görüntülüyoruz dostlar. Altay için üzücü bir durum gerçekleşmiş gibi durabiliyor arkadaşlar. Hemen Altay'a geldiğimizde geçmişte Lig Kupa'ya bakalım. Premier Lig'de sadece bir sezon geçirebilmişler. on iki puanla çok kötü bir performans. Ardından Sky Bet Championship'te geçen dört sezonun ardından yirmi beş yirmi altıda sanıyorum ki e, küme düşmüş Altay diyebilir miyiz? Yok, küme düşmemişler. yirmi dört takım olduğunu unutmuşum. Altay'ın on sekizinci sırada ve bir sezon daha Sky Bet Championship'te kalacağını söyleyebilirim. Altay'ın şöyle bir transfer geçmişine bakalım hızlıca. Neler var neler yok. İlk sezonda aslında para da harcamışlar. Josh Dumon'u takıma katmışlar. Ardındaki sezon yedi buçuk milyon euro, yine bütçeler zorlanmış. Üçüncü sezonda pek bir hareketlilik yok. Dördüncü sezon on iki buçuk milyon euro Levi Coyle ve Morton takıma katılmış bu dönemde. Ee, yine tekrar kontrol ettiğimde bakıyorum arkadaşlarım. E, dört nokta altı milyon euro harcanıyor dördüncü, beşinci sezonda özür dilerim. Sattıkları isimlerde de çok büyük bir hareket yok. En çok parayı e, gördüğünüz üzere ilk sezonda harcamış Altay diyebilirim. Altay için işler iyi gitmiyor. Takımın başında Michel O'Neill var. Michael O'Neill özür dilerim. McCormick ve Naby Sarr takımın kaptanları. Josh Dumont da kilit oyuncusu olarak gözüküyor Altay'ın ama Altay'ın işi epeyce zor gibi durmakta dostlarım.
Evet dostlar, ilk beş sezonluk durumlar böyle. Altay çok aşağılara düşmüş. Brentford takımı e, Avrupa Kupalarında iyi işler yapmayı çalışıyor. Türkiye Süper Ligi'nin de durumu iyi. En sonunda Avrupa Kupalarında diğer takımlar neler yapmış onlara da bakacağız. Hemen onuncu sezonun sonuna gidelim ve bakalım takımlarımız, takımımız daha doğrusu Brentford neler yapmış, bunu görüntüleyelim. Evet, en son yirmi altı yirmi yedide kalmıştık. Yine Brentford'un beşinci olduğunu görüntülüyorum. Beşiktaş şampiyon. Ardındaki sezon yine Brentford beşinci, Trabzon şampiyon. Ardındaki sezonda Brentford beşinci şampiyon olarak Fenerbahçe'yi görüyoruz. yirmi sekiz yirmi dokuz sezon, yirmi sekiz yirmi dokuz otuz sezonunda yine Brentford beşinci, en fazla beşinci olabiliyor ve son sezonda da yine beşinci sırada yer alıyorlar. E, takımın başında İlhan Palut'un olduğunu görüyorum. Sebastian Casares ve Matteo Gabbia takımın kaptanları. John Milburn de takımın kilit oyuncusu. Transfer geçmişlerine yirmi altı yirmi yediden bakalım. yirmi dokuz milyon euro harcamışlar. Matteo Gabbia takıma Fenerbahçe'den katılan isimlerden e, sattıkları oyuncularda Nuno Tavares'e otuz yedi milyon euro bonservis isteyip kalmışlar. yirmi yedi yirmi sekize geldiğimizde yedi milyon euroya Francisco Montero, Francisco Montero Beş-, eski Beşiktaş'ta. E, sattıkları isimlerde de David Raya Real San Sebastian'a gidiyor. E, yirmi sekiz yirmi dokuza geldiğimizde otuz altı buçuk milyon euro harcıyorlar. Arijanet Muric takıma katılan isimlerden, sattıkları isimlerde Josh Da Silva takımdan ayrılmış. yirmi dokuz otuz sezonu yüz otuz sekiz milyon euro harcamışlar. Cardoso Ansari, Katterbach ve Goeti, Gohei takıma katılmış ve John Milburn de yine buralarda. Sattıkları isimlerde yüz kırk iki milyon euroluk Sidi Fey, e, Trabzonspor'da şu anda. E, Kalakoh, onun dışında Adramola takımdan ayrılmış. otuz otuz, yirmi dokuz otuza geldiğimizde daha doğrusu otuz otuz birmiş arkadaşlar. Gözüm görmüyor bu, bugün. Çok enteresan. Edgar Montero, Daniel Dimitrov takıma katılmış. Sattıkları isimlerde Eden Kartsev Watford'a giden oyuncular arasında. Fikstür olarak neler olmuş diye soracak olursanız hemen yirmi altı yirmi yediye gelelim. yirmi altı yirmi yedide ilk turda eleniyorlar. yirmi yedi yirmi sekiz Avrupa ikinci Kupası H grubundalar. Gruptan çıkıyorlar. Finale geliyorlar. Finalde Leicester City onları mağlup ediyor. Bir sonraki sezonda yine Avrupa ikinci Kupası'ndalar. Burada da bu sefer finalde Zulte Waregem'e mağlup oluyorlar ve yine kupasız dönüyorlar. Bir sonraki sezon yirmi dokuz otuz sezonu yine Avrupa ikinci Kupası'ndalar. Burada da çeyrek finalde Zenit Saint Petersburg'a eleniyor takım maalesef dostlar. Enteresan bir şekilde. E, ligde medya tahmini dördüncüymüş ama bu sene medya tahmini tutmamış. Ligi beşinci sırada bitiriyor üst seviyelerde, üst, üst üste e, Brentford diyebiliriz. Şöyle bir Avrupa Ligi'nden ziyade Altay'a bakalım. Altay'a baktıktan sonra Avrupa e, liglerine bakarız. Altay Skybet birinci Lig'de e, sekizinci sırada yer alıyor. Skybet birinci Lig bildiğiniz üzere Championship'in bir altındaki lig. İngiltere Premier Ligi'nde altında yer alıyor. Lig tablosuna bakacak olursak Altay sezonu sekizinci sırada tamamlamış. Geçmiş olarak bakacak olursak da tekrar kupada şöyle bir gelelim. Premier Lig'de zaten yer alamamışlardı. Sky Bet Championship'te yirmi altı yirmi yedi sezonunda sonuncu olarak küme düşüyorlar. yirmi yedi yirmi sekiz sezonunda Sky Bet League One'a düşmeleri söz konusu. Ama öyle de bir durum var tabii ki. yirmi yedi yirmi sekizde altıncı sırada bitiriyorlar ligi. Ee, yirmi sekiz yirmi dokuzda neden oynanmadığına dair bir bilgim yok. Hemen devam edelim. Ee, yirmi dokuz otuz sezonunda on birinci sırada ve otuz otuz bir sezonunda sekizinci sırada yer alıyorlar. Burada Sky Bet Championship'te, e, yer almadıkları gözüküyor. Niye oynanmamış burada bu sezon? Bir bakalım hemen yirmi yedi yirmi sekiz sezonunda. Aslında Altay burada penaltılar sonucunda lige çıkmış gözüküyor. Ama play-out'u büyük ihtimalle kaybetmişler ve play-out oluyor herhalde anladığım kadarıyla. Play-out mu oluyor? Yok, play-out da olmuyor. Niye, niye çıkamamışlar burada? Ben onu anlamadım şu anda. Mesela şurada, burada Altay'ın burada olması lazım. Anlamadım. Anlayan arkadaş varsa aydınlatsın bizi. Hemen Avrupa Ligi'ne gidelim. Avrupa Ligi'nde ben bir şeyler gördüm. Şampiyonlar Ligi'ne de bakabiliriz aslında. Hemen sizler için Şampiyonlar Ligi'ne de bakalım hızlı hızlı. Yarı fin-, çeyrek finallerden itibaren tabii ki. Çeyrek finallerde takımımız var mı yok mu diye ilk sezona bakıyorum. Yok. İkinci sezon var. Burada Beşiktaş'ı çeyrek finalde görüyoruz. Enteresan. Devam ettik. Yine yok. Yok. Buralarda yok. Yani şurada bir gördüm. Trabzonspor gördüm. Yarı final yapmış Trabzonspor. Enteresan. E, yirmi dokuz otuz sezonunda Trabzon'un yine çeyrek final yaptığını, elendiğini görüyorum ve son sezonda takımlarımızdan herhangi biri yok. Avrupa Ligi'ne gelelim. Avrupa Ligi, e, çeyrek finallerine bakmaya başlayalım. İlk sezondan itibaren bakalım. Çeyrek final. İlk sezonda takım yok. İkinci sezonda yok. Üçüncü sezonda yine Galatasaray'ın olduğunu görüyorum. Yarı final yapıyorlar. Yarı finalde Napoli'ye eleniyorlar. Dördüncü sezon burada takımımız var. Galatasaray Manchester United'a eleniyor. Ardındaki sezona geldiğimizde takımımız yok. Bir sonraki sezon Galatasaray'ın yarı final yaptığını, yarı finalden finale geldiğini ve finalde Villarreal'e eleyip kupayı aldığını görüntülüyorum. Enteresan. Burada ayrıca Beşiktaş'ın da çeyrek final yaptığını görüntülüyoruz. yirmi yedi yirmi sekiz Trabzonspor var, Galatasaray var. Galatasaray yarı final yapıyor. Benfica'yı da eliyorlar. Finalde Atletico Madrid'e eleniyorlar. Devam ettik. yirmi sekiz yirmi dokuz burada Galatasaray Beşiktaş, e, yarı final mücadelesindeler. Yarı finalde Galatasaray geliyor yarı finale. Monaco'ya eleniyorlar bu sefer de. Devam ettiğimizde yirmi dokuz otuz sezonu üç takımla birlikte geliyoruz. üç takımla elenip dönüyoruz yuvamıza maalesef ki enteresan olmuş. E, yirmi dokuz otuzdan sonra otuz otuz birde Brentford'un burada çeyrek final, yarı final yaptığını, yarı finalde Atletico, e, özür dilerim, Monaco'ya elendiğini görüntülüyorum son sezonda. Şimdi geleceğiz hemen bir alt lige daha, Konfederasyon Kupası'na geleceğiz. Çeyrek finallerden itibaren bakmaya başlayacağız ilk sezonda. İkinci sezonda yine Fenerbahçe'yi görüyorum, Brentford'u görüyorum. Çeyrek finalden yarı finale çıkan Fener Monaco ile eşleşiyor. Monaco ile eşleşen Fener ardından finale geliyor. Chelsea onları eleyen taraf oluyor. Devam ettiğimizde bir sonraki sezonda takımımız yok. Burada Brentford'u görmüştük zaten. Fenerbahçe var. Çeyrek, yarı final yapıyor Brentford. Atletico Bilbao'ya eleniyorlar.
Geldik beşinci sezona, takımımız yok. altıncı sezonda takımımız yok. yedinci sezonda Brentford'u görmüştük. Başakşehir'i görmüştük. Brentford yarı final yapmıştı zaten. Bunu da sizlerle paylaşmıştık Rapid Wien karşısında. Onunla birlikte devam edelim hemen. yirmi dokuz yirmi sekiz yirmi dokuz sezonu Brentford yine çeyrek final, yarı final yapıyor. Burada finale geliyor. Finalde Zulte Waregem takımı eleyen taraf oluyordu. Ardından yirmi dokuz otuz sezonunda baktığımızda Türk takımı olarak takımımız yok ve otuz otuz bir sezonunda da çeyrek finalde takımımız maalesef ki yok dostlarım. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın, öksürük nöbetleri geliyor. Ondan dolayı ara ara durmak zorunda kalıyorum. Evet dostlar, e, Türkiye Süper Ligi'nin en kötü takımıyla İngiltere Premier Lig'in en kötü takımının yer değiştirdik, ne olduğuna baktık ve e, çok da böyle başarılı olduğunu düşünmüyorum Brentford'un açıkçası. E, Türkiye Süper Ligi'nde en fazla beşinci sırada tamamlayabildiler. Altay için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Bayağı kötü bir performans sergilediler. Ondan dolayı da üzgünüm. Bu noktaya geldiğimizde yavaş yavaş videonun sonuna gelelim dostlarım. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açarsanız sevinirim diyelim. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.